Elif biz nereye geldik böyle?
Bilmiyorum.
Anneciğim bu ne böyle değişik kocaman bir ağaç. Hani baban nerede? Baban da yok.
Anne.
Buradayım, buradayım.
Nerede nerede? Sesi geliyor. Bir şey diyeceğim. Sen ne yapıyorsun orada?
Şimdi ben size bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
İnanamazsınız.
Ne oldu?
Elif gel buraya.
Elif babam bir şey görmüş. Koş koş gel gel.
Elif gel buraya.
Babam bir şey gördü. Ne oldu ne oldu?
Şş, ben burada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Ağaca bakar mısınız?
Ay gördüm. Orada bir şey asılı.
Evet.
Bu neyin kostu?
Elif o ne? Hii, pelerin.
Cadının kocasının.
Cadının pelerini bu.
Ne yapacağız şimdi?
Hii.
Bak.
Anne şu villa onun villası olabilir mi?
Hangisi? Hayır zannetmiyorum.
Burası yüksek. Burada inmeyin aşağı.
Eyvah eyvah. Bir şey diyeceğim.
Burası sihirli kesin.
Ya cadı burada yaşıyorsa? Ne yapacağız?
Cadı burada.
Eyvah.
Gel hadi şöyle.
Biz cadının evini bulmaya gidiyoruz.
Bence de.
Cadının evini mi bulmaya gidiyorsunuz?
İstiyorsan sen de gel.
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Gel, gel bizi takip et gel.
Nasıl yani?
Gel biz.
Aa!
Anne çok güzel bir ev var burada.
Elif, Elif gel buraya.
Bunlar ciddi gerçekten.
Ben gördüm. Orası kesinlikle.
Gel.
Elif cadı sizi kovalar bilmiyor musun sen?
Hayır gel şimdi biz birbirimize güç alacağız.
Hayır. Anne.
Güç güç.
Evet.
Aa!
Gel.
Ne cadı, cadı yoksa kocası evdeyse. Ah.
Eyvah kocası mı? Eyvah Elif kocası ondan daha da kötü.
Elif gel. Gel biz onu bulacağız gel.
Bir şey diyeceğim. Dur dur bir dakika dur.
Gel.
Şu ağaca bakalım mı önce?
Ha?
Nereye gidiyorsunuz? Önce şu ağaca bakalım.
Sen gel.
Şu ağaca bakar mısın? Çok gizemli duruyor ya. Canavar gibi bir ağaç, inanmıyorum. E bunlar gidiyor. Hadi ben de geliyorum. Ben de ben de tamam. Elif pelerine bak. Gel gel gel. Uçuşuyor baksana. Elif bu gerçekten cadının olabilir.
Bana bak bana.
Ya cadının ya da kocasının.
Elif gel buraya gel Elif gel buraya.
Gel gel baban çağırıyor gel.
Gel hemen takip edelim.
Seni takip mi edelim?
Anne şeker kokuyor.
Biz bu biz bu biz bu cadının evini muhakkak bulmamız lazım.
Anne iksir kokuyor.
Hii, kesinlikle iksir yapıyor kazanında cadı.
Ay gel gel gel. Bizi takip et.
Ya cadının evine gidiyorlar. Nerede bulacaksınız burada
Biz
Anne biliyorum
cadının evini?
biz bunu
ben. Gelin siz.
Elif burası çok büyük bir yer, baksana anneciğim. Cadı acaba gerçekten bu ormanda mı yaşıyor? Oturma yerleri bile yapmış cadı kendine, baksana. Ay çok güzel.
burası burası niye bu kadar çok ağaç var?
Ne oldu? Ağaçlar var, etrafı çevrilmiş. İçeride bir şeyler mi var acaba?
Kesin burada bir şey var Elif.
Acaba burada mı yaşıyor?
Elif dur kesin bulduk.
Anne şuradaki tünelden geçelim.
Bekleyin.
Bak orada bir geçit var.
Tünel mi? Nerede?
Bak.
Hayır ben geçmem oradan asla.
Gel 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 gel.
Burası çok gizemli duruyor. Gel.
Gel hemen korkmaya başladım ya.
Gel gel. Bir buraya bakalım önce. Elif burada bir şeyler var. Bir dakika. Bir ev mi var?
Gel gel. Burada bir ev var.
Bana mı öyle geliyor yoksa?
Elif gel buraya. Elif gelsene buraya.
Gel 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 gitme gitme.
Gitme.
Orada bir ev var.
Oo.
Anne böyle kapı var bir tane.
Gerçekten mi? Bir dakika. Aa, İnanmıyorum, gizemli bir geçitte cadı kendine ev yapmış. Gel gel buraya gel. İçeri girme sakın, gel. Bak gördün mü cadının ormanı burası.
Anne çok korkuyorum.
Buradan kendini otlarla iksir yapıyor kendine, burada kazanda kaynatıyor.
Anne ne cadının ormanı?
Baksana.
Anne ne iksir değilse burada cadı yoksa başka bir şey varsa.
Elif ben bir bakayım şöyle. Kapısı açık anneciğim. Baksana içeride birileri var galiba.
Ben buraya gel. Bana bak siz alın şu Poyraz'ı.
Nereye? Sen nereye?
Ben bir bakıp geleceğim.
Hayır.
Anne burada bir geçit Var baba oradan gizlice.
Elif gel buraya. Elif sen kardeşine dur.
Elif baban gideceğim diyor cadının
Kardeşine.
Anne ben de geleceğim
evine.
Hayır kardeşine
sonra.
Sen gitme, gel gel Poyraz'ın yanında dur Elif.
durur musun? Kardeşine dur.
Sen dur bakalım, baban bakıp gelsin.
Bak orada var. Anne bak orada da bir tane.
Çocuğa bakın ha bak. Çocuğa iyi bakın.
Aa, sopa da aldı eline. Sopayı ne yapacaksın? He? Ben de geleyim mi? <gasps> Yazı yazıyor.
Ana yaklaşmak
Gördün mü? Yaklaşmak tehlikeli ve yasaktır diyor.
tehlikeli diyor. Yasaktır. Burada bir iş var kesin.
Eyvah, kesinlikle burada bir şey var.
Ben gidiyorum ya.
Hayır gitme gitme. Gitme. Geçme onun altından, sihirli olabilir. <gasps> İnanmıyorum. Kayboldu Elif'in babası. Ne yapacağım şimdi? Gizemli geçitten geçti. Ya oraya geçme demiştim sana ya. Bak tehlikeli ve yasaktır yazıyor zaten ya. Ne yapacağım şimdi? Elif, Elif sana çok kötü bir haberim var. Elif.
Babam nerede?
Kızım baba nerede biliyor musun? Orada cadının evinin önünde siyah bir tane kırmızı beyaz bir çizgi var, tamam mı? Zincir. Üzerinde şöyle yazıyor. Tehlikeli ve yasaktır, yaklaşmayın. Baban gitti onun altından geçti ve kayboldu. Bir anda kayboldu anneciğim.
Ben de geçeceğim.
Sakın. Gel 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 sakın. Elif sen de gidersen biz ne yapacağız burada Poyraz'la?
Ya o tarafa doğru gidelim cadı. Baba, babamı kaçırmış olabilir.
Hadi hadi gidiyoruz. Koş koş koş. Poyraz yürü yürü. Elif bir şey diyeceğim. O şekeri nereden aldın?
E, baba şey Poyraz'ın elindeydi. Babam vermedi mi?
Şaka yapıyorsun. Hayır babam vermedi. Eyvah bu ne böyle? Cadının şekerleri olabilir mi? Ne oldu? Ne oluyor ya? Ağaçlar sallanıyor. Koş koş koş. Sesler geliyor. Elif koş koş. Koş kaç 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 kaç.
Aa!
Koş koş. Elif koş, saklamamız lazım. Ağaçlardan sesler geliyor. Bir dakika. Poyraz nerede? Poyraz yok. Eyvah.
Eyvah.
Poyraz'ı kaçırdı. Elif Poyraz da gitti.
Anne baksana şu şekeri anne.
Yeme kızım yeme, bırak şunları.
Allah düştü ya.
Yere düştü.
Anne şuradan sesler geliyor. Ben şuradan bir eğile eğile gitmem lazım.
Çabuk saklan saklan çabuk. Saklan anneciğim saklan. Saklan saklan. Bir dakika. Poyraz nerede ya? Poyraz'ı kim götürdü acaba? Elif bekle. Elif sen bekle. Ben gizlice bakacağım, bekle.
Hemen ben bakarım ben bakarım.
Elif burada beni bekle, tamam mı? Bakacağım Poyraz'la baban orada mı? Hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam tamam.
Çabuk çabuk saklan saklan çabuk. Sakın ses çıkarma. Elindeki şekeri de gösterme, tamam mı? Hadi bakalım. İçeriden sesler geliyor. Ne yapacağım? Poyraz'ı kurtarmam lazım. <gasps> İnanmıyorum. Cadının kocası Poyraz'ı almış. Elif duydun mu beni? Elif cadının kocası Poyraz'ı kucağına almış. Bir dakika dur, yavaşça bak, yavaşça bak. Eğil eğil eğil. Eğil, seni görmesin. Yavaşça bak. Gördün mü?
Ay sallıyor.
El mi sallıyor, şaka yapıyorsun.
Evet.
Geç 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 şuraya geç, ben de bakıp geliyorum. Dur orada. Bekle, saklan. Acaba ne yapıyorlar ya? Poyraz'ı nasıl kurtaracağım bilmiyorum ya. Bir dakika. Orada galiba. Ne oluyor ya?
Beni buraya çağırıyor. Buraya gel diyor Poyraz. Hii! İçeri gidiyor. Poyraz aldı içeri gidiyor ya. Cadının kocası ne yapıyor ya? Elif, Elif, Elif cadının kocası Poyraz aldı içeri gidiyor. Bana da böyle gel gel diyor. Ne yapacağız şimdi? Gidecek miyiz anneciğim, ne yapacağız?
Gidelim bence Poyraz için gidelim.
Poyraz'ı kurtarmamız lazım. Mecbur gideceğiz.
Belki babam da oradadır.
Tamam hadi bakalım yavaşça gidiyoruz, tamam mı? Düş önüme. Gel bakalım şöyle. Elif bak anneciğim çok sessiz oluyoruz, tamam mı? Ne oldu? Şeker yolu. Elif bir dakika. Bir dakika, bir tuzak olabilir. Bir dakika. Dur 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 Elif, toplayacak mısın şekerleri? Elif alma. Elif.
Vallahi ben bunları alıp eve götüreceğim.
Eve mi götüreceksin? Elif alma diyorum sana. Rengarenk Elif topluyor. İçeriden Poyraz'ın sesi geliyor.
Gel.
Bizim Poyraz'ı kurtarmamız lazım.
Koş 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 kurtarın Poyraz'ı.
Aa baban geliyor. Gel gel gel.
Bırak, bırak onları, bırak onları, bırak onları, bırak.
Koş koş, bırak onları, bırak bırak. Ne oldu ne oldu?
Bırak onları.
Çabuk çabuk. Ay Elif hala şekerin peşinde, dur bari ben de alayım ya. Elif dur. Çabuk cadı geliyor. Cadının kocası geliyor. Sesi geliyor. Cadı da mı orada, şaka yapıyorsun? Koş koş koş. Elif koş. Ne oldu? Çabuk çabuk söyle bize ne oldu? Cadı seni mi kaçırdı? Hangisi yaptı?
Poyraz'ı kaçırdı, ben arka tarafta hemen geçtim. Arka tarafta Poyraz'ı yakaladım.
İnanmıyorum.
Baktım cadı orada oturuyor.
Eyvah. Ne yapıyordu cadı içeride?
Kocaman bir kazan vardı biliyor musun? Böyle iksir karıştırıyordu.
Cadı da mı orada?
Evet.
Eyvah.
Ana cadı da oradaymış.
Evet duydum bak.
Aman.
Baksana sihirli şeker getirmiş bize.
Anne.
Hadi çıkalım buradan, hemen gidelim.
Ne yapalım biz? Biz burada çıkalım hadi. Villaya gidelim villaya.
Hadi bakalım. Villaya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet.
Anne villada kalalım bu akşam. Baba.
Hı.
Hayır anneciğim kalamayız orada. Çabuk çabuk oraya bakmaya gidiyoruz. Yardım isteyeceğiz, tamam mı? Orada illa birileri vardır. Elif Elif ne oluyor? Ay baban yine oraya gitti ya. Biz şimdi peşimize düşecek cadı. Bebek arabasını da alayım, çıkalım hemen buradan. Elif ne yaptın? Elif saçmalama. Elif. Aa, Elif ne yapıyor?
Ya numara yapıyor ya.
Şaka yapıyorsun.
Bizi kandırıyor terbiyesiz.
Elif niye numara yapıyorsun?
Benim ödümü kopartmaya çalışıyor.
Ay buradan gitmemiz gerekiyor ya. Ben size demiştim burası gizemli diye. Bir dakika ya.
Bak bak hala numara yapıyor bak.
Gerçekten aa, Poyraz onun gibi yapıyor. Kafasını koydu baksana. Aa, Poyraz onun taklidini yapıyor.
Tamam siz bekleyin, cadı gelsin tapak fasını yapacak.
Elif cadı geliyor. Elif kaç kaç kaç. Aa, Elif kızım. Elif. Elif sen gerçekten mi bayıldın? Aa, Poyraz da korkmaya başladı. Baksana ablasının yanına sarılıyor ya.
Cadı kocası arkanda bir şey yapıyor.
Cadının kocası oradaymış. Koş koş koş. Poyraz gel.
Dur dur.
Gel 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 Poyraz gel. Gel.
Dur Poyraz'a bakıyorum, gel Poyraz gel.
Elif'i görüyor musun? Bak nasıl da kaçtı gitti ya.
Gel gel. Hani bir de hani bir de bayılmış.
Elif bekle Elif, bizi de bekle.